Merhaba arkadaşlar. İşte. Aman. Arkadaşlar, şu bir tane hayvan göstereceğim size. İşte bu hayvan. Şu an pek net göremiyor olabilirsiniz. İşte bu hayvanlardan çok vardır ve ama Türkiye'de çoğunlukla yaşayan bölgede, bakın işte, isterseniz canlı yayında da göstereyim. Canlı yayındayız ama şu an göremezsiniz. Çünkü telefon çok net göstermiyor. Neyse. Ya şu hayvan beni çok ürkütüyor. Hayatımda ilk defa görüyorum ama belgeselini duymuştum. Çok zehirli bir hayvan olduğunu gördüm ama ben size bir şey söyleyebilir miyim? Aslında gerçeğinde görseniz çok fena bir hayvandır. En çok bu hayvan Kuzey Amerika'da ya da Güney Amerika'da yaşar. Nerede bu hayvan ya? Yakalamıştım onu. Güzel. Şu an bu görebilirsiniz. Çok tehlikeli bir hayvan türüdür. Şu an öylece duruyor ama yine de ne olduğunu biliyorum. Şu an babamı gösterebilirim ama bu böcek ne tür bir böcek olduğunu bilmiyorum. Birazcık şey mi yapsaydım? Eksiltmesey miydi? Evet, eksik daha güzel. İşte bu hayvan çok çok değişiktir. Hayvanı ancak benim babam şey yapabilir. Baba! Baba! Babacığım bir tane böcek gördüm.
Ne?
Gel. Gel.
Dur şimdi şunu bitireyim geleyim.
Hani nerede? Göster bana.
Korkmazsın değil mi böceklerden?
Hayır. Hani?
Şunu tutar mısın? Ama öldürme, öldürme. Belgesel çekiyorum.
<laughs>
Şunu yakından çekebilir misin? Korkuyorum.
Nereye çekeyim?
Hayır, sakın onu öldürme. Belgesel çekiyorum. Hayır.
Belgesel çekiyormuş.
Bir dakika ama çekme, çekme, sadece göster. İşte bu hayvanlar çoğunlukla Güney Amerika'da ya da Kuzey Amerika'da.
Kameraya tamam. İşte görünüyor mu böcek?
Yo, gözükmüyor. Çok küçük bir şey o ya. Beyaz olduğu için gözükmüyor dedem.
Beyaz değil ki o.
İşte bununla aynı renkte.
Biraz geriden çek. Biraz geri çekin bakalım.
Aynı renkte değil.
Heh, biraz daha geri çek.
Ha gel bak gözüktü.
Net mi?
Evet bak.
Bakabilir miyim?
Bak.
İşte bu hayvanlar ya Kuzey Amerika'da ya da Güney Amerika'da. Yaşar. Çoğunlukla orada yaşar.
Al bakalım.
O hayvanlar birazcık,
Bak gözüküyor şimdi.
bu hayvanlar çoğunlukla işte bu bölgelerde yaşar.
Yaklaştı. Hadi bak.
Türkiye'de çok yaşamaz yani. Yine korkmanıza gerek yok. Ama zehirli bir böcekleri bu tür.
Hayvanlar genelde
İşte hayvana bakın. İşte bu hayvan. Görüyor musunuz? Tam bunun ismi
Yok, duruyor duruyor evde ya. Evde duruyor.
yüz gözlü. Adı bu hayvanın yüz gözlü. Ama hiç duymadınız değil mi? İşte bu karantula türlerindendir. İşte bu türler ne kadar da ilginçtir. Yani direkt sizi ısırabilir. Ay ben bile korkuyorum şu an. Sakın size ısırmasına izin vermeyin. Babanızı çağırabilirsiniz ya da annenizden. Ya da bir yetişkinseniz bir doktordan muayene edilebilirsiniz. Isırdığı yer çok geçmez. Yani ısırdığı yer hiçbir şey yapmazsanız hiç geçmez ve kanser olabilirsiniz ve bu durumda sizin ölmenize neden olabilir. Gelelim ikinci bölüme. Babacığım şimdi öldürebilirsin. Zehirli bir böcek. Gelelim başka bir türe. Ne çekebiliriz? Kanalıma abone olmayı unutmayın.